Aferin. Senin ismin ne? Ali. Oo, çok güzel ismin var. Senin de böyle yakışıyor. Gözleri de
Tamam, sırayla sırayla.
Sırayla sırayla sırayla.
Herkese yeter.
Al bakalım.
Al al. Bu senin olsun.
Nasıl?
Bak Coca-Cola. Sen de bunu al.
Ben sen ne seveyim?
Bir top alabilir miyim?
Hangisi versin? Oynayacağım. Oynayacağım.
Burada var arkadaşlar.
Araba. Birer de balon.
Al sana şeker verelim. Top ver.
Ordu Belediyesi'ne
Kaç tane geldi?
Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne bu hediyeleri bizim için gönderdiği için teşekkür ediyoruz.
Hadi herkes sıraya
Sen neler söyleyeceksin?
Ordu Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Top kek var, top kek. Top
Ordu Büyük Belediye Başkanı'na her şey için teşekkür ederiz.
Hadi çocuklar siz de alın.
Vallahi çok zor günler geçiriyoruz. Millet olarak gerçekten çok sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Özellikle çocuklar bu durumdan çok fazla etkilendiler. Ben bir eğitimci olarak bu gelen hediyeler için ekstra teşekkür ediyorum, sağ olsunlar. Destekler geliyor, gelmiyor değil. Devam etmesini dilerim. Çok sağ olun, emeğinize sağlık.
Allah herkesi kaza beladan korusun.